Kıyafetlerim var ama çoğu yok tabii ki de. Görüyor musunuz? Ha. Çoğu yok arkadaşlar. Burada da darmadağınık olan kıyafetlerim var. Burayı düzenleyeceğim. İnşallah bir gün düzenleyeceğim. Ne zaman o gün olur bilemiyorum. Bir de burada var. Buradakiler hep kışlık. Buradakileri görebiliyor musunuz? Buradakiler görünmüyor gerçi. Burada ayıcıklarım var. Görüyor musunuz? Benim ayıcığım. Ama bu biraz tembel bir ayıcık. Sürekli oturmak istiyor. Umut teşekkür ederim. Umut çok sağ ol. Ha, bunu gördünüz mü siz? Bu benim TikTok videoları çekerken. Ya Umut teşekkür ederim. Arkadaşlar bu pantolonu aldım ama. Bu pantolonu çok severek aldım ama bana olmuyor ya. Böyle kemerli falan tam istediğim tarz. Bir büyük bedeni almam lazım da. Olmuyor ki bak girmiyor. Buradan sonrası duruyor. Burada duruyor. Gitmiyor. Ha. Başka ne gösterim ne istiyorsunuz? Arkadaşlar. Hı. Kaşlarım da çıkmış ama. Ha. Topuz tarağı yok. Ne yapsam ki acaba? Burada şebeke çekiyor değil mi?
Efe demiş en büyük hayalim seninle tatil yapmak. Ben pek tatil yani yapabileceğim bir tip değilim ama Efe. Gerçekten. Bunu aldım topuz için ama topuz tokası lazım buna da ya. Topuz tokası lazım. Ay. Ramazan'ı beklemekten sıkıldım. O kahve beni mahvetti. Her şey yolunda mı kaynağı demiş. Yani evet. Yolunda. Gibi gibi. Burası çok sıcak ama. Diğer odaya gidelim. Kendine iş buldu mu fıstık tarlası? Yok, kendi o koca buldum. 5000 dönüm de tarlası var, fıstık tarlası. Bugün gittik, ilk buluşmamız fıstık tarlasındaydı. Bana fıstık tarlasını gösterdi. Ağaçları falan gösterdi. <laughs> Ağaçları falan inceledik böyle. Bu fıstıklar diyor çocuklarımızın şeyi falan diyor. Geleceği için diyor. <laughs> Ay. Ben de artık sizin gibi ayarsız olmaya başladım ya. Yemin ederim sizin gibi ayarsız olmaya başladım. Yavaş yavaş beni de kendinize benzetiyorsunuz. Burası çok sıcak. Hadi yine gidelim diğer odaya. Nasıl zayıfladın? Aşkım vallahi yemek yemedim. Yedim ama eskisi gibi çok yemedim mesela. Ay. Ayşeciğim, telefonu bana verir misin canım? Ayşecik telefonu ver de biraz TikTok'ta gezineyim. Zayıflamış halim mi? Evet, beğenemedin mi? Böyle yerden atayım.
İyiyim, siz? Bakalım kimler ne yapıyor?